Kız.
Mustafa.
Ne yapıyorsun sen? Gel benimle. Ödümü patlattın deli kız. Ya düşüverseydin?
Düşmem Mustafa, merak etme. Çocukluğumdan beri hep yaparım böyle. Halamın güvercinleri gibi Mustafa, sanki ben de birden böyle uçuverecekmişim gibi.
Ben ne olurum sen uçup gidersen?
Aşk olsun Mustafa'm, hiç gider miyim? Seni bırakıp nereye giderim ben? Neyin var Mustafa'm, bozuldun mu sahiden? Bozulduysan bir daha hiç yapmam öyle. Yok, başka bir şey var sende. Yüzün düşmüş belli. Ne oldu Mustafa? Ne oldu söyle bana. Babam mı yoksa? İstemediler değil mi beni? Ne yapsınlar benim gibi öksüz gariban gelini, onlar da haklı.
Anam dedi ki, bu yemeni kaderde olduğu müddetçe hiç ayrılmazsınız dedi.
Baban ne dedi Mustafa?
Kader. Senin adını neden Kader koymuşlar biliyor musun?
Bilmem. Anam doğumda ölünce herhalde.
Yok. Ondan değil.
Ya neden?
Sen benim kaderimsin de ondan. Ben sensiz yaşayamam Kader. Anam az bekle. Yine konuşuruz babandan yumuşar dedi ama. Ben biliyorum babamın aklı değişmez. Ben kararımı verdim. Kaçıracağım ben seni. Kaçacağım mı sen benimle? Gideceğiz buralardan. Yerin dibine bassın zaten bu köy. Alacağım seni götüreceğim. Gelecek misin sen benimle?
Ne zaman?
Sabaha karşı. Git bohçanı hazırla. Gün doğmadan alacağım seni.
Ama Mustafa halam ne eder bir başına burada? Zaten çok hasta zavallı.
Sen merak etme. Köylü yalnız bırakır mı hiç halanı? Ha? Hem biz hele bir nikah kıyıp gelelim. Halanı da alırız yanımıza. Bırakmayız onu buralarda bir başına. Şehirde bir doktor buluruz ona. İyi bir doktor. Kocaman hayat önümüzde Kader'im. Bizi bekliyor.
Nasıl atıyor duyuyor musun Mustafa?
Üşümüyorsun değil mi sen? Güzel gözlüm. Al bakalım şunu üstüne.
Titriyorum ama sıcacık içim. Sen yanımdasın, üşür müyüm hiç?
Ya niye titriyorsun o zaman?
Heyecandan Mustafa kalbim yerinden çıkıverecek sanki.
Kıyamam kızım. Gel bakayım buraya.
Hala? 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 Halam? Hala? Hala aç gözünü kurban olayım hala. Halam ne oldu? Kurban olurum kalk hala. Yardım! Yardım! Yardım edin! Yardım! Yardım! Salih amca.
Ne oldu kızım?
Halam, halam iyi değil, bir şey oldu. Uyan diyor, uyanmıyor. Komşulara diye çıkıyor.
Güzel.
Ne olmuş Salih amca, nesi var?
Kapıyı aç!
Hala, halam, halam. Dayan gözünü seveyim hala. Halam Allah aşkına dayan ya.
Salih amca.
İyiymiş halan. Sabaha kadar uyutacaklarmış. Durmayın burada dedi.
Nesi varmış peki Salih amca?
Kalp hastasıymış, bilmiyor muydunuz hiç?
Yok, bilmem. Ne olacak şimdi peki, yanına sokmayacaklar mı?
Yok, gece boyunca müşahede altında kalacakmış. Siz gidin dedi, sabah gelirsiniz dedi.
Olmaz. Ben gitmem bir yere. Ben burada kırılır yatarım, gitmem.
Kader? Adam gidin dedi işte. Olmaz böyle burada kıvrılmak falan. Hastane burası.
İyi mi oldu böyle Salih amca? Halamı orada bıraktık geldik ama.
Kalsan ne yapacaktın? İşte doktor gidin dedi. Öyle olsa derdi elbet.
Söylerler dedi mi Salih amca?
Kahrolsun faşistler! Kahrolsun komünistler! Kahrolsun faşistler! Kahrolsun komünistler! Faşistler! Kahrolsun komünistler! Kahrolsun komünistler!
Şerefsiz deli!
Sağ ol Salih amca. Gece gece zahmet verdim size de.
Kader.
Ne vardı Salih amca?
Korkmayacak mısın sen bir başına böyle?
Yok. Sağ ol Salih amca.
Kaldın mı daha önce tek başına evde?
Yok ama olsun.
İyi o zaman. İstersen ben seni yarın yine hastaneye bırakırım.
Hayırlı akşamlar Salih amca. Kim o? Salih amca. Ne vardı Salih amca?
Olmaz böyle. Sen korkarsın şimdi. Ben gece burada kalayım.
Yok, Allah razı olsun. Zahmet verdim zaten yeterince ben.
Korkuyor musun sen benden? Korkacak bir şey yok. Korkmuyorsun değil mi? He? Bir şey demeyeceğim ben. Korkuyorsan gideyim. Korkuyorsan kafanı salla.
Yok ki ama korkacak bir şey. Değil mi? Var mı? Ha Kader? Yok değil mi? Yok değil mi?
Bacım hayırdır? Ne oldu sana, iyi misin? Adın ne senin? Bu köyden misin?
Halam hastanede. Halamı bıraktım. Hastanede bıraktım. Hiç bırakmasaydım.
Yaklaşma.
Tamam. Tamam. Bak yardım etmek istiyorum sana. Titriyorsun. Al şunu üstüne.
Hayır.
Tamam. Hastaneye götüreyim mi seni? Ha? Hastaneye gitmek ister misin? Hadi gel.
Siz nesi oluyorsunuz?
Kimsesi. Öğretmenim ben. İlkokul öğretmeni. Gürkaya köyüne tayin oldum yeni. İlk gelişim. Yolda birden bu kızcağızı görünce...
Başına ne geldiğiyle ilgili bir fikriniz var mı?
Halasından bahsetti. Halam hastanede dedi. Halasının yanına gelmek istiyor gibiydi. Öyle dedi. Durumu nedir halasının?
Çok üzgünüm kızım. Başın sağ olsun. Bunu kimin yaptığını söylemezsen sana yardım edemeyiz. Anlıyorsun beni değil mi?
Doktor bey, sizi bekliyoruz. Bir muayene vardı da.
Geliyorum. Ben hemen geleceğim.
Ben de gidip jandarmaya haber vereceğim şimdi, tamam mı? Sen bekle burada.
İstemem, iyiyim ben. Jandarma olmaz.
Nasıl olmaz, olur mu öyle şey?
İstemem. Duramam ben artık buralarda, kimselere diyemem.
Bak. Korkma. Korkacak bir şey yok. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Bitti. Her ne olduysa geçti artık. Ben şimdi geliyorum. Bekle beni burada, anlaştık mı? Aferin sana. Geliyorum şimdi.